Tülay Hatimoğulları'nın o örgüt Öcalan'a af istiyor. Hani biz değil de örgüt istiyor sözleri.
Evet.
O da diyor ki Tülay Hatimoğulları'nın süreci sabote etmeye çalıştığını söylüyor.
Patron.
Şimdi mesela buradan atıf yaparak yani süreci sabote mi ediyor yoksa sürecin nasıl olduğunu ne olduğunu mu ağzından kaçırdı acaba?
Taleplerini söylüyor vatandaş.
DEM Partili Tülay Hatimoğulları diye de bizde böyle bir aklımıza bir soru geldi. Ne diyorsunuz Ramazan Bey?
Mani zayi olduğunda hukuk avdet eder diyor. Mecelle 24. Ahmet Cevdet Paşa.
Mani zail oldukta memnu avdet eder.
Memnu yani yasaklar ortadan kalkar.
Evet, geri gelir.
Şimdi aynı mecellenin 24'ündeki bir süreci yaşıyoruz. Şimdi bu olmaz, bu olmaz, hukuken mümkün değil. Bunlar ne diyor? Acaba burada iyi niyet var mı diye papatya falına baktığımız bir dönemde gri alan kalmadı. Yani ya siyah ya beyaz olduk artık. Yani her şey gözümüzün önünde oluyor ve gözümüze batırarak yapıyorlar. Birisi PKK'yı batırıyor gözümüze, öteki devleti batırıyor. Yani bizim devlet kutsiyetimiz içerisinde, devlet mensubiyetimiz, sorumluluğumuz içerisinde davrananlara, yani mesela Savunma Bakanı'nın evvelsi günkü açıklaması, PKK'ları <laughs> askere alabiliriz. Suç işlememişlerse. Ya PKK suç örgütü, terör örgütü, uluslararası hukukta, yerli hukukta, yani her türlü hukukta, AİHM'de, yani mesela demek ki bir terör örgütüne mensup olmak suç değilmiş.
Üyelik bile suç.
Yani ceza kanununda bunu nereye sığdırıyorlar yani? Ben anlamadım yani. Şimdi bir PKK'lının askere alınabilir denilmesi, o zaman 47 senedir savaşıyoruz, teslim olmadık, silahlarımızı bırakıyor diyorlar Mangal Partisi. O zaman burada
TC'ye diz çöktürdük diyorlar abi.
evet öyle diyorlar. Yani buradaki komuta kademesini de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne komuta kademesi olarak yatay geçiş yaptıracaklar mı? Ağızlarından çıkanları kulakları duyuyor mu bu arkadaşlarım? Yani siyaseten dünya konjonktürü içerisinde bazı gelişmeler var diye PKK'yı Türkiye'nin gündemine neredeyse kahraman edasıyla sunmaya şu andaki Cumhur İttifakı'ndaki siyaset yapan arkadaşlar hakikaten hiç utanmıyorlar mı? Yani en ufak bir şekilde yüzleri kızarmıyor mu? Süreci sabote ediyor. Hangi süreci yapıyorsunuz arkadaş ya? Ya bu ülkenin marabaları değiliz biz ya. Hangi süreci yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yaptığınız şeylerin hepsi batıyor bize. Millete batıyor, tarihe batıyor, inancımıza batıyor, kimliğimize batıyor. Ya niye biz sizin yaptıklarınızdan huzur duymuyoruz? Niye sürekli tedirginiz? Yani İsrail'in bir hareketinin Türkiye'ye yansıması PKK'nın kahramanlığı mı? Şimdi Davut Koridoru diyorlar. Bugün Dürzilerle Suriye'nin çatışmasından İsrail'in müdahalesine işte PYD'ye koridor açmaktan bahsediyorlar.
Ya arkadaş, yani bu ülkede yaşamanın bedeli sizin bilmediğimiz çıkarlarınıza hizmet midir? Yani bu ülkenin kendi tarihiyle biriktirdiği zenginliğine, kültürüne, varlığına, geleceğe ulaştırabilmek için, geleceğe daha şerefli bir şekilde yapabilmek için bu ülkenin vatandaşı olduk ve çalışıyoruz. Düşünüyoruz, yazıyoruz. Mesleği olan arkadaşlar bu ülkeye hizmet etmeye çalışıyor.
Evet.
Peki siz ne yapıyorsunuz ya? Yani bu bir terör örgütünü teslim almanın, işte İran'da modeli var, işte Latin Amerika'da modelleri var. Bir yığın dünyada bu tür terör örgütleri oluşmuş ve bu terör örgütleri nasıl bitirildiğinin bir yığın örneği var. Şimdi programda bunu anlatmaya başlarsak herhalde işte İran'la şöyle süreçler yaşandı, efendime söyleyeyim Sandinistalarla bunlar yaşandı diye yarım saat.
Tabii tabii. Yalnız orada bir detay hatırlatabilir miyim? Orada envanteri teslim ettiler.
Bunun örneği yok.
Silahları da teslim ettiler. Yani o gösterdiğiniz örnekte yakılmadı bu şekilde 30-35 silah.
Yani evet. Ve buradaki teröristlerin tamamı cezaevinden falan çıkartılmadı. Hepsi hesap verdi. Hepsi tutuklandı. Yani şimdi <laughs> bırakın tutuklanmayı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyaset imkanları konuşuyorlar. Süreci baltalamayın diye arkadaş başta olmak üzere. Yani bu arkadaşların mesela işte Mavi Çarşı'yı da 14 kişiyi diri diri yakan, İmralı'da Öcalan'a sekreter yapan vatandaş, katil, vampir, vahşi. Yani şu anda elini kolunu sallayarak mahkeme kararıyla, hakim kararıyla, af da çıkmadı ha. Şimdi aynı Hizbullah'taki gibi bir taktik var artık. Hizbullah ne yaptılar? DGM'de yargılandığı için ahim kararları DGM bizim adil yargılama hakkımızı çinliyor diye yeniden yargılanma hakkı istediler. DGM'deki yargılamalarla ilgili Hizbullah davalarında yeniden yargılama hakkını mahkemeler kabul etti. Mahkeme kabul ettiği zaman 10 yıllık tutukluluk süresi aşıldığı için bütün Hizbullahçıları bıraktılar. 25 yıl geçtiği için de zaman aşımından düşürdüler.
Evet.
Benzer taktiği PKK için yapıyorlar.